İş hayatına atılmadan önce eğitilmeleri gerekiyordu.
Canavarlar Üniversitesi. İnan varsa buyursun.
Sonunda resmen üniversite öğrencisi oldum be.
Disney Pixar'dan.
Hayatım boyunca bu anı bekledim. <laughs> Çok korkunç olmak istiyorum.
Pekala çocuklar, bu harika günde oryantasyon eğitimi vereceğim.
Doğaçlama kulübüne katılmak ister misin?
Ay ya, daha ilk günden geç kalamam.
Giriş.
Wazowski, üç yüz on dokuz numaralı oda. Oda arkadaşın korkutma bölümünde.
Archie, buraya gel oğlum. Oh, oh. <laughs> Bu harikaydı. James P. Sullivan.
Mike Wazowski, tanışma faslını geçtik.
Rekabet.
Demek korkunç değilim.
Benim tırnağım bile olamazsın.
Ellerin suratın kadar kocaman.
Kafayı yemiş bu.
Chet, sakin ol.
<laughs> Affedersin.
Bu yıl korkudan ödünüzü patlatacağım. Oh, au, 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 au.
Ne bu şimdi, şaka mı?
Çocuklar! Oo, korkunç. İyi eğlenceler. Ben arabada güzel güzel müzik dinleyeceğim.
Bu yaz konu üniversite olduğunda
Cevap C şıkkı.
Bir kase örümcek.
Doğru.
O minik bilmişi paspas gibi ezeceğim.
Hepimizin içinde küçük bir canavar vardır.
Korkutuculuk bir canavarın gerçek ölçüsüdür.
Saldırın!
Oraya girmeyin, orası tehlikelidir.
Açın şu kapıyı!
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Tekrar hapse giremem.
Hadi gidelim.
Emniyet kemeri.
Anladık, yürü.
Sakız isteyen var mı acaba?
Bas gaza!
Sevimli Canavarlar Üniversitesi.
Tüylü bir dağ gibi kocaman.
Spor bile yapmıyorum.
Evet, ben de. Çok irileşmesem de olur.
Bu yaz kayıtlar başlıyor.